Beni herkesin içinden geçiriyorlar.
Mert Hakan vurdu kaleci Uğurcan.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Oh, that's nice, that's nice. Kill me, kill me, kill me. Burada bayağı yaratık var. No, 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 no. Arkadaşlar işte ezeli rakibim orada. Netherit Armorlu iskelet adam. Kara hindiba topluyor galiba. Evimizin içinden geçilmiş. Bakalım beş dakika içinde ölmeden yaşayabilecek miyim? Şimdi burada bir atım var. Ben atla gezip bir yer bulup orada biraz atımla evi geliştirmek için bir şeyler deneyeceğim. Atım harika bir şey. At olmadan hayat olmuyor. Olmuyor. Bir dakika. Ha. Burada aha şu şerefsiz orada işte, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya koysam.
Dayıoğlu oyuncuyu şey yapma var mı böyle daha çabuk iyileştirme falan?
Bir tane ağaç kestim.
Yok kanka galiba.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kamera arkasında bir şeyler yaptım. Arkadaşlar kurt çıktı önüme. Ve benim olmadı. Evet, bu güzel köpek. Ulan köpek benim olamadın mı sen? Cezalı. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar şu şerefsizi buldum. Oo. Arkadaşlar armorumu geri aldım. Artık anlı bir şekilde yoluma devam edebilirim.
Zaten ben
Arkadaşlar küçük bir kesit yaptım ve köpek sonunda benim oldu galiba. Babaya gel, babaya gel. Lan. Lan çık.
Evet arkadaşlar, tekrardan bir karışıklık çıktı ve geri döndüm.
Bu köpek niye çıkmıyor lan oradan?
Ve şimdi
Sakın o benim köpek daha yeni, Allah. Şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Lan.
lan skipi.
Hah bebeğim geldi. Tamam gel yatalım.
Arkadaşlar şimdi Thor ölümsüz soktuğu için
Hiç ölmüyor.
yeşil elma aldım.
Tamam bu köpek.
Çünkü ben çünkü ben Thor'um.
Bu köpeğe dokunan ağzına. Tamam ben videoyu durduruyorum.